Müminler defterlerini sağ ellerinden alacaklar. Günahkar müminler, mümindir ama günah işlemiş. Salihler sağ elinden, fasıklar, günahkarlar ise sol elinden alacaklar. Korku, dehşet başlıyor. Ama kafir münafıklar nasıl alacak? Elleri böğürlerinden hançer gibi saplanıp sol elleri arkadan çıkacak ve defterleri arkadan verilecektir maalesef. O inançsızlar eğer biraz korku varsa kendilerinde, biraz inanma meyilleri varsa korksunlar ya. Korksunlar, böyledir, hakikat budur. Yarın öleceksin. Ölüm gibi bir hakikat kim reddedebilir, kim inkar edebilir? Ölümden sonra artık ölüm de yok. Ölümden sonra ebedi bir hayat var. O ebedi bir hayatı bir şans uğruna belki yoktur diyerekten hafif bir ümitle nasıl günahlara dalıp da ebedi bir ahiret hayatını mahvedebiliyorlar? Eller böğürden saplanıp sol el arkadan defter verildiği zaman onların halini düşünmek lazım. Ne olur onların başına neler gelir?